Hepinize merhaba arkadaşlar. İstanbul Başakşehir Trabzonspor maçına hoş geldiniz. Maç İstanbul'da oynanacak. Trabzonspor tabii ki de deplasman takımı olarak İstanbul'a gittiği maçta 90 dakika başlayacak. İstanbul Başakşehir Trabzonspor karşılaşması başlıyor. 90 dakika başladı. Dakika 10 ve pozisyon yok. Ve free başına Talisca, Anderson Talisca. Anderson Talisca vuruyor ve top ağlara gidiyor. Anderson Talisca. Harika bitiriyor. Çok rahat bir gol. Anderson Talisca frikikten gollerine devam ediyor. 13. dakikada Trabzonspor ilk atanda, ilk frikiğinde golü buluyor İstanbul Başakşehir karşısında. Maç tekrardan devam ediyor. Erling Haaland topu önünde buldu ve şutunu yapıştırıyor. Erling Haaland. Erling Haaland'ın vuruşu, durum 2-0. Durum 2-0. Foden'ın asisti. Haaland'ın golü ama hakem VAR'a gidecek. VAR'dan gelecek kararı bekliyoruz. VAR'dan gol onaylanıyor. Gol sevincini bölmek istemiyor hakem. Erling Haaland'ın golü onaylandı. 3 dakika sonra Talisca'dan 3 dakika sonra Erling Haaland sahneye çıkıyor ve durumu 2-0 yaptı Foden'ın asistiyle. Maç tekrardan başladı santra vuruşuyla. Frikik'in başında yine Talisca. Talisca geliyor. Anderson Talisca. Talisca'nın vuruşu bu sefer gol olmuyor. Talisca direkten döndü. Dakikalar 24'ü gösterdi. Goe sarı kart diyor. İngiliz stoperimiz Monak gol pozisyonunu engellediği için Milinkovic Savic sahayı terk etmek durumunda, diz yaralanması yaşadı ve Gosens onun yerine oyuna girecek. Gosens oyuna dahil oldu. Dakika 33, Foden şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Aouar şutunu çekecek. Aouar'ın çalımları. Aouar şutunu çekiyor. Fransız yıldız Aouar. Burada güzel bir şut çekti ama top direğin yanından geçiyor. Dakika 40'a doğru geliyoruz. Rakitic kırmızı kart. Dördüncü hakeme sertçe temasta bulunduğu için Rakitic ilk yarının sonlarında kırmızı kart yiyor ve maçın ilk yarısı da İstanbul Başakşehir 0, Trabzonspor 2 skoruyla bitiyor. İkinci yarı tekrar beraber olacağız. İstanbul Başakşehir Trabzonspor maçının ikinci yarısı başlıyor. İstanbul'da ikinci yarı başladı. Erling Haaland topu önünde buldu ve şutunu yapıştırıyor. Erling Haaland'dan bir gol gelir mi derken Erling Haaland'dan güzel şut geldi ama kaleci yok. Güzel şut gelmedi. Uzağa doğru attı. Etkileyici bir korner. İbrahimovic kafayla topa dokunuyor. Harika yükseldi İbrahimovic. Çok güzel bir kafa vuruşu Zlatan İbrahimovic'ten. Kornercimiz Aouar 48. dakikada asistini yapıyor Zlatan İbrahimovic'e ve durum 48'de 3-0 oluyor. Maç tekrardan devam ediyor. Sels İstanbul Başakşehir'in kalecisi düdükten sonra topa vurduğu için sarı kart dedi. Bu arada Ward-Prowse ve Blind güzel bir ikili oyun oynuyor. Ward-Prowse'un pası. Daley Blind geliyor. Hollandalı Yıldız atıyor. Hollandalı Yıldız sol bek. Daley Blind de 55. dakikada sahneye çıkıyor. Asist Ward-Prowse'tan geliyor ve de 55'ten sonra da maç tekrardan devam ediyor. Santra vuruşuyla İstanbul Başakşehir'e karşı şu an Trabzonspor'un 4-0'lık üstünlüğü var. Dakikalar 71, orta tam üzerine doğru geliyor. Erling Haaland'dan bir rövaşata denemesi. Erling Haaland rövaşataya kalkıyor. Erling Haaland. 71. dakikada Erling Haaland'ın rövaşatası direğin dibinden top dışarı çıkıyor. Dakika 80'e doğru geliyoruz. İstanbul Başakşehir oyuncu değişikliği yaptı. Diabey Sane ile yerini değiştirdi. Zlatan İbrahimovic ile çıkıyor bizden ve Sancho bakalım kalan zamanlarda neler gösterecek. Anderson Talisca 90. dakikada yine bir frikik noktasında. Anderson Talisca geliyor. Talisca. Anderson Talisca son dakikada bir tane daha frikik kullandı ama kaleci bu sefer burada iyi bir kurtarış sergiledi ve İstanbul Başakşehir maçı İstanbul'da 4-0'lık skorla sonuçlanıyor. İstanbul Başakşehir 0, Trabzonspor 4. Trabzonspor deplasmanda farklı bir galibiyete imza attı bugün. Ve bu haftanın bir sonraki karşılaşmalarına bakacağız. Trabzonspor gerçekten güzel bir oyun ortaya koyarak bugün rakibini yendi. 4-0'lık net bir skor ile. Ve Galatasaray Antalyaspor karşılaşması vardı bugün. Galatasaray deplasmanda önemli bir galibiyete imza attı. Burada 3 gollük bir 4 gollük bir karşılaşma. Antalyaspor daha ilk dakikalarda Ahmetcan Kaplan kırmızı kart görmüş. Ahmetcan Kaplan'ı biz Alsat için almıştık. Kaşif'ten çıktı, tekrardan Roma'ya satmıştık. 82 ranktayken. Daha sonrasında Kaşif'ten tekrar geldi ve onu tekrar sattık. Bu sefer Real Sociedad'a gitti. Real Sociedad'dan da oyuncu tekrardan listeye düştü ve listeye düştükten sonra Antalyaspor Ahmetcan Kaplan'ı almıştı ve ilk maçında belki de 4. hakemi sertçe temasta bulunmaktan Ahmetcan Kaplan kırmızı kart yemiş. İstanbul Başakşehir maçı da öyle. İstanbul Başakşehir maçında da 4. hakeme sistemde bulunduğu için burada kim bulunmuştu acaba? Hemen bakalım. Hangi oyuncu yemişti? Rakitic yemişti. Rakitic hakeme sistemde bulunduğu için kırmızı kart yemişti. Burada da aynı senaryoyu görebiliyoruz. Galatasaray tabii ki de işini kolaylaştırmıştır Galatasaray'ın. Vinicius Junior'la öne geçmişler. Pedri ve 57. dakikada Guerrero'nun attığı gol. 61'de de Thomas Müller son sözü söylemiş. 4-3-3 A'la 4-3-3B kapışmasında Galatasaray Antalyaspor'u 3-1'lik skorla mağlup etmiş. Sivasspor'un yeni menajeri Valerien Ismael Lige yeni geldi ama bugün farklı bir mağlubiyet aldı Gaziantep'e karşı. Gaziantep kendi evinde 6-1'lik net bir skor aldı. Di Maria, Carrasco, Pereira, Danjuma'nın golleri ve Carrasco'nun hat-trick yaptığı bir maç. Sadece Sivasspor'un golünde Gakpo kaydetmiş. Burada da Carrasco hat-trick yapmış. Maçın adamı olmayı hak etmiş. Gol gollü karşılaşma olmuş iki takım arasında. Ve Kasımpaşa Giresunspor karşılaşması da 3-0'lık skorla bitmiş Giresun'un galibiyetiyle. Fenerbahçe Beşiktaş önemli karşılaşmalardan biriydi. Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması. Fenerbahçe kendi evinde 2-1 Beşiktaş'ı yani biraz zorlansa da yenmeyi başarmış. 4-4-2-B ve 5-3-2 kapışmasında maçın hakemi Volkan Bayarslan. İlk önce 29'da Vlahovic ile öne geçmiş Fenerbahçe Kadıköy'de. 63'te Gerard Moreno beraberlik golünü atmış. 85'te Vlahovic son dakika golüyle takımını öne geçirmiş ve maç 2-1 bitmiş. Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle tabii ki de burada stat avantajının da olduğunu söyleyebiliriz. Ümraniye Spor Ankaragücü karşılaşması da Ankaragücü'nün 3-0'lık üstünlüğüyle bitmiş. Alanyaspor Kayserispor maçına bakalım. Kayseri uzun haftalardan beri yenilmiyordu ama bu hafta büyük bir sürpriz yaşadı Kayserispor. Ve bu hafta Kayserispor maalesef, yani onların için maalesef 2-1'lik skorla yenildiler. Van Dijk ilk golü atan isim oluyor ve 66'da Diaz durumu 1-1'e getiriyor Kulusevski'nin asistiyle. Joao Felix de gol krallığına adım adım gidiyor. 72. dakikada asist de Walker'dan gelmiş. Walker'ı da biz satmıştık 104 iken 109 halinde Alanyaspor aldı. Ve şu an Alanyaspor'da oynuyor Walker. Tabii ki de iş transfer yapmadık. 104'lük oyuncu. Dediğim gibi sizlere eğer bir kadro değeri inceleme videosu yapmıştım. Bir de kadro nasıl kasılır, hangi oyuncuları transfer listesine koyarsak hızlı satılır diye. Ve belki bu videoda, o videoda görmüşsünüzdür. Hani burada sol bekimizde Cruz diye bir oyuncu vardı, İspanyol, ve sağ bekimizde de Kyle Walker vardı. Bu oyuncular 2 gün içinde en geç satılır demiştim ve şu an listemizde, yani takım listesinde yok. Tabii ki bu oyuncular yaşlı olduğu için hemen satıldı ama Zlatan İbrahimovic çok hızlı bir şekilde satılmadı. Ben bu oyunda şeyi düşünüyorum, yani defanslar, yaşlı defansların daha hızlı satış şansı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani biraz daha herhalde şey olarak, değer olarak düşükler kendi ranklarına oranla. Belki de bu yüzden zor satılmıyorlar, kolay satılıyorlar ama biraz forvetlerin değerleri yüksek. Yani forvet oyuncuları biraz daha oyunda, oyunda değerli çünkü.
Çünkü yani gol krallığında olduğu için, her zaman ön plana çıktığı için biraz daha değerinin yüksek olduğunu düşünüyorum rankına göre. Yani Sancho 103'lük 46 milyon şu an değeri var. Burada bir tane mesela 103'lük bir oyuncu daha var. Diaz 35 milyon, aradaki fark 11 milyon fark ediyor. Böyle olabilir. Konyaspor Adana Demirspor'u farklı bir skorla geçmiş. Fatih Karagümrük de Hatayspor'u 5-0'lık skorla geçmiş. Lig tablosuna kısaca bakacak olursak Trabzonspor, hemen bakalım. Trabzonspor 56 puanla lider durumda. Hemen arkasında 53 puanla Fenerbahçe ikinci sırada. Konyaspor 52 puanla 3. sırada. Beşiktaş 48 puanla 4. sırada. Fatih Karagümrük 47 puanla 5. sırada. Kayserispor 43 puanla 6. sırada. Giresunspor 39 puanla 7. sırada. Galatasaray 36 puanla 8. sırada. İstanbul Başakşehir'de bir düşüş var. Hemen toparlanmaları lazım. 35 puanla 9. sırada yer alıyor. İstanbul Başakşehir takımı hedefe de ulaşması için çok zor gözüküyor. O arada 12 puan fark var. Bunu eğer kapatırsa neden olmasın diyoruz. MK Ankaragücü 33 puanla 10. sırada. Alanyaspor 33 puanla 11. sırada. Antalyaspor 31 puanla 12. sırada. Gaziantep 29 puanla 13. sırada. İstanbulspor 28 puanla 14. sırada. Sivasspor 19 puanla 15. sırada. Adana Demirspor 17 puanla 16. sırada. Kasımpaşa 10 puanla 17. sırada. Hatayspor 7 puanla 18. sırada. Ümraniyespor 0 puanla 19. sırada yer alıyor. Bu hafta kim bay geçti acaba? Ben merak ediyorum. Bir bakalım bay geçen takım kimdi? Buradan Alanyaspor da oynadı. Evet, Ümraniye Spor sanki bay geçmiş. Ümraniye Spor yo, Ümraniye Spor da bay geçmemiş. Hatay'ı gördük, Kasımpaşa'yı gördük, Adana Demirspor'u gördük. Sivasspor'u gördük, İstanbulspor'u, Gaziantep, Antalya, Alanya, Ankaragücü, İstanbul Başakşehir, Galatasaray, Giresun, Kayseri'yi gördük. Fatih Karagümrük, Beşiktaş, Konya, Fenerbahçe, Trabzon büyük ihtimalle bu hafta İstanbulspor bay geçti. İstanbulspor'un adı yok. Evet. Bu hafta da bay geçen takımımız İstanbulspor. İstanbulspor takımı bu haftayı bay geçti. Biraz da dinlendi tabii ki. Ve bir sonraki haftanın fikstürüne bakarsak Trabzonspor Fırat Aydınus'un yöneteceği bir karşılaşma olacak. Trabzonspor'un kendi evinde Kasımpaşa'yı konuk edeceği bir karşılaşma olacak. Fırat Aydınus'u hiç sevmiyorum ama keşke bizim hakemimiz olmasaydı. Ama maalesef bizim maçımızın hakemi.
Ankaragücü İstanbul Başakşehir karşılaşması olacak. Maçı Abdülkadir Bitigen yönetecek. Beşiktaş Ümraniyespor'la oynayacak. Maçın hakemi Alper Ulusoy olacak. İstanbulspor Fenerbahçe ile oynayacak. Çok ciddi bir karşılaşma. İstanbulspor bakalım bugün Fenerbahçe'ye puan kaybı yaptırabilecek mi? Bahattin Şimşek maçı yönetecek ve Galatasaray Gaziantep'le oynayacak. Maçın hakemi Mete Kalkavan olacak. Hatayspor Antalyaspor'la oynayacak. Halil Umut Meler maçın hakemi olacak. Adana Demirspor Fatih Karagümrük'le oynayacak ve maçın hakemi Suat Aslanboğa. Bu iki takım da TFF 1. Lig finalinde, playoff finalinde karşı karşıya gelmişti ve Fatih Karagümrük Adana Demirspor'u yenerek Süper Lig'e çıkmıştı. Bu da çok anlamlı bir karşılaşma. Kayserispor Konyaspor oynayacak. Belki de haftanın en ciddi, en önemli maçlarından birisi. Bizim bu hafta çok ciddi bir maçımız yok. Kayserispor Konyaspor'la oynayacak. Kayseri'nin evinde olacak bir karşılaşma. Giresunspor Alanyaspor maçı da aslında kritik. Çünkü Alanyaspor'da küçümsenecek bir rakip değil. Kadrosu da çok iyi değil ama taktikleri gerçekten çok iyi. Alanyaspor'da alttan alttan geliyor. Biraz da diğer takımların Alanyaspor'a dikkat etmesi lazım. Çünkü sürpriz puan kayıpları yaşayabilir diğer menajerler. Evet, bizim böyle ilginç bir maç takvimimiz var. Bunu da biraz göstermek istiyorum. İnşallah yüklenirse sayfa. Evet, yüklendi. Ben farkında değilim ama ben herhalde 5 haftadan beri yani hep İstanbul takımlarıyla oynamışım. Yani Beşiktaş maçından, yani Beşiktaş maçıyla beraber saymaya başlayalım. Beşiktaş 1, İstanbulspor 2, Fenerbahçe 3, Ümraniyespor 4, İstanbul Başakşehir 5 ve Kasımpaşa ile de oynayacağız 6. Yani İstanbulspor maçı evimizdeydi. Ümraniyespor maçı da evimizdeydi. Kasımpaşa maçı da evimizde olacak. 3 defa, yani deplasmandan eve gidene kadar 3 defa gidip gelmişiz İstanbul'a. Yani bir de ilginç olan 6 tane İstanbul ekibiyle üst üste oynuyoruz. Beşiktaş, İstanbul, Fenerbahçe, Ümraniye, İstanbul Başakşehir, Kasımpaşa. Bayağı bir Allah Allah, burada teknik direktörler. Yani OSM'nin bug'ı olabilir bu. OSM bazen beni de böyle gösteriyordu. Trabzonspor'da ben <laughs> aslında yönetiyorum ama Trabzonspor'a mesela boş gösteriyordu. Evet, bu bir bug. Bak şu an Fatih Karagümrük'ün geldi. Boştu, geldi. Bir başka İstanbul ekibi de zaten Fatih Karagümrük. O da bu maçın ardına gelseydi hiç şaşırmazdım. Galatasaray'da sonlarda kalıyor.
Tabi ligin de bitimine az kaldı. Şu anki fikstürümüzde de kısaca bir bakarsak Kasımpaşa ile oynayacağız kendi evimizde. Alanyaspor deplasmanına gideceğiz. Alanyaspor maçı da çok kritik yani. Alanyaspor maçı da çok kritik. Konyaspor maçı kendi evimizde olacak. Aynı tam final havasında oynanacak. Konya'yı da yani Konya takımını da küçümsememek lazım. Kadrosu da çok iyi ve ligde şu an 3. sırada. Konyaspor'u kendi evimizde mağlup etmemiz lazım. Bir yarı final karşılaşmaları oynanacak. Biz yarı final karşılaşmasında olmadığımız için bu haftayı dinlenerek geçireceğiz ve Fatih Karagümrük'e karşı da deplasmanda tam kadroyla çıkacağız. Antalyaspor maçı da kendi evimizde olacak. Yani bu da kritik maç diyebiliriz. Gaziantep maçı da öyle. Aslında her maç kritik ama bazı maçlar ultra ciddi maçlar, ultra kritik maçlar. Veya mesela diyelim ki Kayseri ve Ankaragücü maçları. Her iki takıma da puan kaybettik. Kendi evimizde bu puan kayıplarını yapmamamız lazım. Bu puan kayıplarını hani deplasmanda yaptık. İnşallah evimizde yapmayız diye düşünüyorum. İnşallah ligimiz yakında bitecek. Artık yani lig kurmayacağız ama Konferans Ligi ve Avrupa Ligleriyle devam edeceğiz. Turnuvalar ile devam edeceğiz. Yine yakında bilgilendirme videoları sizlere gelecek. Liglere nasıl katılım sağlayacağız, onu da size yani 10 gün sonra açıklamış olacağım. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.